Herkese merhaba, ben Sercan Eskisaraç. Bugünkü videomda olur da eski sevgili geri gelirse bir daha onu kaybetmemek ve bir daha sizden vazgeçmesinin önüne geçmek için neler yapabiliriz onun üzerinden konuşmak istiyorum. Bu konuda düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıkçası eski sevgili geri getirme olayı zor bir iş ama gerçekten karşı tarafta bir şeylerin bitmediğini, ilişkiniz bittikten sonraki yaşadığınız olaylarla etüt edebilirseniz ve bunu duygularınızı karışmadan mantıklı bir şekilde eğer algılayabilirseniz eski sevgili geri gelir arkadaşlar. Bununla ilgili sosyal medyada birçok paylaşım var. O taktikleri uygulayarak gerçekten geri gelmesini sağlayabilirsiniz. İşe yarayan birçok taktik var. Zaten sonuçta insandan bahsediyoruz. İnsan psikolojisinden bahsediyoruz. Sonuçta birimizin önerdiği şeyler ile diğerimizin önerdiği şeyler ne kadar farklı olabilir? Sadece küçük küçük değişik ekstradan pencereler açabiliriz. O kadar. Ama genel anlamda bakış açısı bellidir. Olur da eski sevgili geri geldi. Ne yapabiliriz? Ne yapmamalıyız? Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Bir ilişki bittikten sonra çabalarla taraflar tekrardan birleşebiliyorsa bu ikinci yeniden başladığında bu ilişki aslında volüm olarak daha da öncekinden de daha iyi noktalara çıkarabilirsiniz. Çünkü büyük bir şans. Yani düşünsenize ilk birlikteliğinizi, ilk geçirdiğiniz ilişkinizi bir deneme gibi ve bunda da gerçekten eksiklerimiz ve hatalarımızı gördükten sonra yine adım attığımız kusursuzluğa yakın bir noktaya çevirebiliriz olayı. Ama bunun için değişim şart arkadaşlar. Değişmelisiniz. Eğer geri gelmesini istediğinize göre hata sayınız sizin daha fazla olmalı ki gitmiş. Geri gelmesini istiyorsanız değişim şart. Nasıl yapabiliriz? Yazarak çalışalım. İlişkinizi en baştan tekrardan bir check edin, bir etüt edin. Yapmış olduğunuz herhangi bir T anında yapmış olduğunuz hatalarınızı, ilişkinizin bitmesine neden olarak olduğunuz düşündüğünüz nedenleri 2 A4 alın. Sağ tarafta sizin haneniz olsun. Tek tek madde madde yazın. İlişkinizde Bitmesi için, ilişkinizin bitmesine neden olan onun da pay sahibi olduğu konuları da onun da hatalarını da sol tarafa yazın. Şimdi bizim öncelikle bu sağ tarafı komple düzeltmemiz gerektiğinin farkındayız, değil mi? Şimdi atıyorum kimisi ilişkide aşırı baskıcı oluyor ve karşı taraf bundan kaçabiliyor. Kimisi yoğun ilgi gösteriyor. Herkes yoğun ilgiyi sevmez. Kimisi ilişkide tartışma esnasında çok farklı bir reaksiyon gösterip kimisi sesini yükseltir. Bu karşı tarafın hoşuna gitmez ve bundan dolayı kişi kaçabilir. Atıyorum ilişkide birbirinize yeteri kadar zaman ayırmıyorsunuzdur. Bunlar hep ilişkinin bitmesi için birçok sebep varsa bunlar da bunlardan biri. Eğer eski sevgili geri gelme noktasına gelirse ki siz onu hissedersiniz iletişiminizden. Bu süre zarfında kazandığınız ayrılık ve bu geri getirme sürecini kazan zaman sizin için inanılmaz derecede bir fırsat. Evet, ne yazık hatalarımızı biliyoruz artık. Ve bu hatalarımızın üzerinden tek tek geçeceğiz ve bundan sonra biz bu hataları yapmamamız için gerekli kendi öz tedbirlerimizi alacağız. Nerede hatamız varsa üzerinden geçeceğiz ve yeni başlangıcımızda bu hataları kesinlikle yapmayacağız. Eğer biz bu hataları yapmazsak karşı taraf sen eskiden böyle değildin gibi bir cümle kuracak. Eğer karşı taraf sen eskiden böyle değildin gibi bir cümle kurarsa tebrik ediyorum. Hem değişim hem de ilişki gerçekten geri gelmiş demektir. Sen değişmişsin, sen o eskisi gibi değilsin dediği an zaten ilişkide yeni bir dünya ortaya çıktığı için bu sizi önceki ilişkinizin volümünden daha üst seviyelere de çıkaracaktır zaten. Ama karşı tarafta bu fikrin oluşması için gerçekten değişim şart. Bununla beraber ilişkimizin önceki dönemindeki rutini ile şimdiki dönemindeki rutini arasında bir fark da olması gerektiğine inanıyorum. Yani önceden sürekli kafe restoran yaparken bundan sonraki yeni başlayan ilişkide sadece belli başlı etkinlikler değil, birbirinizi şaşırtabilecek etkinlikler. Hadi bugün tiyatroya gidelim. Hadi bugün beraber spora başlayalım, spor salonuna yazılalım. Beraber yürüyüş yapalım.
Yani bunlar eski ilişkinin gerçekten bittiğini, yeni bir adım atıldığını ve bu yeni olanın eskisinden çok kat be kat daha iyi olduğunu hissettirmemizle ilgili. Bunu hissettirebilirsek zaten adam geri gelmiş, bir şeyler hissediyor ki geri gelmiş. Ondan dolayı da bunu hissettirebilmeliyiz. Böyle şeyler olduğunda zaten işleri gerçekten yoluna koyuyoruz. Daha da mutlu oluyorsunuz. Bir de şunun altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar, insanların bir doğası var. Yani bu doğayı bilerek hareket etmemiz lazım. Örneğin ikizler ve yay burcu olan birine kadın erkek fark etmeksizin baskı uygularsanız kaçar yani. Kaçar. Örneğin Oğlak burcu ilişkisinde mıç mıç yaşamaz. Yani aşkım, sevgilim, canım, cicim, sarmaş dolaş yaşamaz buna bu adam veya bu kadın. Böyle bir tarzı yok bunların çünkü. İnsanların doğasını bilerek ve bu doğasına uygun bir şekilde hareket ederek, eğer bu doğa uygun değilse siz ona deli gibi aşık bile olsanız, siz onu unutamayacak gibi bile olsanız, doğanıza uygun değilse o ilişkiye yeniden başlamayın. Zaten bir kere hata yapmışsınız, yeniden başlamayın. Doğaların, insan doğasının birbiriyle uyumlu olması o kadar önemli ki doğa match olmalı. İnsanların doğaları eşleşebilmeli. Eğer bu olmuyorsa zaten bence uğraşmayın zaten. Ama karşı tarafın bu ilk kısmı deneme dedim ya, bu ilk kısımda karşı tarafın doğasını da anlamış oluyorsunuz. Ve ona uygun hitap ederseniz gerçekten karşı taraf pamuk helva gibi olabilir. Şimdi bu noktada harici olarak tekrardan ekstradan belirtmek istediğim şey de şudur. Bazen insanlar geri dönmeleri sadece sevgi için değil, vakti zamanında sizin ona verdiğiniz acıları size de tattırmak için de geri dönebilir. Egosunu tatmin etmek için de geri dönebilir. Sizi affederseniz sizden faydalanmak için de geri dönebilir. Bunları da en iyi okuyacak yine sizsiniz. O doğadan, o karşı tarafın o doğasından hakimseniz, doğasına hakimseniz, adamın ya da kadının ne için geri döndüğünü de çok iyi anlarsınız. Hissettirir zaten size. İnsanlar en iyi kendilerini oynarlar. Bir role bürünüyorlarsa eğer siz doğru okuyabilme yeteneğiniz varsa o rolü yakalarsınız.
İşte bu noktada niçin geri döndüğünü de gerçekten sizi özlediği için de geri dönebilir. Bu da bir çeşit faydalanma yoludur. Özlemini giderir, çeker gider. Gerçekten size sevgisiyle geri dönüp dönmediğinde iyi etüt etmeniz lazım. Yoksa öbür türlü onu geri getirdiğinizde pişman olursunuz. Bununla beraber eğer geri dönmüyorsa, ilişki yürümüyorsa, toparlayamıyorsanız da arkadaşlar önünüze bakın lütfen. Yok 10 ay oldu, yok 7 ay oldu, 3 yıldır seviyorum, 10 yıldır aşığım. Yapmayın böyle bir şey. Bunlar çok saçma şeyler. Ben bunları anlamıyorum. Yani herkese saygım sonsuz. Ama biz hayattan vazgeçiyoruz onun için. Buna gerek var mı? Yani dünyadaki tek kadın o değil, dünyadaki tek erkek de o değil. Sizi gerçekten çok sevebilecek, size gerçekten has mutluluğu yaşatabilecek o kadar çok insan var ki. Yeter ki siz etrafınıza bir sağınıza solunuza bakın. Bu çok önemli. Gözünüzü açık tutun. Eğer bir ilişkiyi geri döndüremiyorsanız o yası bir ay yaşayın. Ama bir aydan sonra artık bırakın kendinizi. Bırakın yani. Geçmişe bir veda deyin. Yani hayat insanlara bu kadar uzun süre beklemekle harcanacak bir zaman değil. Yani ne kadar hızlı ilerliyor zaten. Eğer olmuyorsa bunu kabul edin. Bu bir kayıp değildir sizin için. Belki de çok daha iyisi yoldadır. Ama siz ona takılı kaldıkça sizin hayatınıza girmek isteyen, sizi çok mutlu etmek isteyen, sizi tanımak isteyen, kalbinde size karşı bir şeyler hisseden adamları da kadınları da hayatınızdan kaçırırsınız. Ve belki de en büyük fırsat onu geri getirmekten ziyade bu tarz insanlara şans vermekte yatıyordur belki de. Arkadaşlar, kendi kıymetinizi bilin. Kendi mutluluğunuzu ön plana koyun. Bu bencillik değil. Sonuçta her insan mutlu olmayı hak ediyor. Gerçekten de mutlu olabileceğiniz hikayelerde olun. Sizi bu hayatta tebessüm edebilecek hikayelerde olun. Ve her ne olursa olsun kendinize güvenmekten vazgeçmeyin. Videomu dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.